Abi slide.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Kaç gündür oynamıyorum. Bir dakika kameramı açayım.
On, on like lan bu. Gerçekten on like.
Dur lan, açtım mı? Hı. <coughs> Semih sesi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bak ben sana ab ben sana
Bu arada videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar kardeşim benim videolarımı izliyor.
bak abone.
Şimdi Roblox oynayacağız. Parkur ya oynayacağız. Şuraya parkur yazalım. Parkur. Parkur yazdık. Ah, gitgide güncelleniyor. Yeni parkurlar geliyor dedim ve Roblox Hello Neighbor.
Helena'yı bul.
Lan ne gerçekçi lan, harbi Hello Neighbor. Arkadaşlar
Lan dur lan, şu çocuğa hiç like atmadım lan.
o benim kanalım.
Like atıyorum. Hadi.
Çana çıkla.
Sana tıkladım. Sana karşı sana tıkladım. Başladı oyun.
Hı, başlamış arkadaşlar.
Abime bin like attım ama. Abi, abi, abi şuna da ver.
Obo, what?
Ben bunu like'ını çok.
Play diyeyim. Oha lan, ne kadar gerçekçi. Tam bu, bu oyunun yapımcısı yemin yemin ederim ne, ne güzel oyunlar yapıyor. Abi.
Hadi ben bunu
Tamam he, he, atla gitsin he, he.
tam kanka sana tıklıyorum. Ben dur sana. Sana tıklıyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Ah!
Lan bu nasıl gidiyor?
Babam dört like.
Kaç kilo vereceğim, cık cık gibi.
Babama babama sana tıkladım abi.
Anasını satayım ben de.
Babama sana tıkladı.
Lan bu nasıl oyun? Ya biz arkadaşlar neyse parkur oynayalım. Ben parkur istiyorum.
Bunu üç like olmuş. Aa, buna sana tıklayayım lan. Aa. Hadi bunu yine
Ay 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 ay.
sana tıkladım. P U B G Mobile'de sana tıklayayım. Kanalım.
Çanı kapatıyorsun sen.
iki on.
Semih sus hadi hadi. He.
Sana on like attım. Bunda bakalım.
Çıktık. Şimdi biz parkur yapalım arkadaşlar.
Pagoninay.
Kız sesin Semih'e. Şunu yapalım arkadaşlar.
Ya çok tuvaletim geldi ya.
Yap o zaman kanka. Geldim.
Şimdi de Brawl Stars oynuyor. Hatta göstereyim.
Allah'ım.
Ya bekle diyorsunuz arkadaşlar. Benimki böyle.
Kapattım.
Aha yüklendi. Lan sen niye kafamın üstünde? Abo can can dedi. Bu yaz kendime bir söz verdim. beş kilo vereceğim, on kilo vereceğim, cık gibi olacağım. Ama veremedim. Anasını satayım hemen. Lan gidin ya. Ya of ya. Lan bu ne ya? Sinir etti. Tamam. Checkpoint'imizi aldık. Ben senin yani ebenin nikahı. <laughs>
Yes. Bu sıfır yok. Dokuz.
Ya sinir etti ya. Lan öleceğim öleceğim. Sinir etti şurada. Ben bu arada arkadaşlar Roblox'u çok se bilmiyorum. Yorumlarda yazın nasıl, çok da bilmiyorum. Oo. Ya checkpoint almamız lazım. Almazsak da olmaz. Hı. Ben senin ebenin nikahını. Hı. Hele mi bil Kazım Usta. Bırak artık peşimizi usta. Money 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 usta. Bırak artık peşimizi usta. Sinir açılar. Yeter be. İki saattir geldi şu da be.
Neden?
Onun için ben seninle ben nikahını.
Ben seninle benim nikah.
Bir tane kız beni tuttu.
Ya attı.
Herhalde davet ediyor. Çok iyi bilmiyorum.
Ya yeter oğlum ya. Hadi. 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 Hadi.
Beş.
Hadi. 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 Ben seninle ben hiç. Lan yeter yeter. Geldi bak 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 şimdi gelir geldi. Evet nikahı. Şimdi bak gelecek. Geldi işte. Onun yüzünden tek de düşeceğim. Hadi lan. Brawl Pass'ı etkinleştirdik. Bu maçımızı kazandık. O ye. Zaten illa bir kere yapacak şunu.
Pusu. Bakayım bakayım bakayım. Ben en
Ya yeter ya.
Kamını.
Videoyu bitireceğim şunun yüzünden ya.
Arkadaşlar tamam arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Ben bu arada buraları akıp akıp geçiyorum da.
Kamını.
Artık çok kasıyorum biraz.
Jeff fucking. Jeff fucking.
Dur elimi alacağım.
Pusemiş. Pusu.
Şimdi arkadaşlar en sonunda mutlaka düşeceğiz.
Mutlaka. Mutlaka.
Mutlaka düştük yani.
Mutlaka yani mutlaka. Sekiz onu.
Checkpoint yeter ki alalım.
Sekiz onu. Sekiz onu.
Burası akıp akıp bitecek. Tek de oğlum.
Down it to down you.
Dın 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 dın.
Do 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 do. İki makin İki.
Ya.
Yeter. İki iki.
İki iki çok az. Dört iki çok.
Lan en baş mı?
İki altı çok az.
Ya ben seninle benim nikahım ya.
Ya ben nikahını cehennemin köküne. Zıkkımın dibine. Zıkkımın köküne. Zıkkımın zıkkımın nasıl? Üç üç üç.
Dedi. Yapıcısız adam dedi. İlla gelecek yani. Checkpoint aldım. Bu da geldi. Ya bıktım abi ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirmek için hepinize güle güle. Şu şey beni sinir etti. Çok özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.